Bir Dünya Eğitim'den herkese merhaba. Bugün sizlerle karton bardaktan kol saati yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu etkinliğimiz için gereken malzemeler: arkası yapışkanlı renkli keçeler, makas, keçeli kalem ve karton bardak. Öncelikle karton bardağımızı keserek saatimizin kalıbını oluşturalım. Ve saatimizin şeklini oluşturmuş olduk. Şimdi içerisine saatimizin sayılarını yazıyoruz. Daha sonra saatimizin kordonu için renkli keçeleri kullanıyoruz. Ben turuncu rengini tercih ettim. Siz daha farklı renkleri de tercih edebilirsiniz. Keçemi saatimin kordonuna yapıştırıyorum. Ben sarı ve mavi rengi kullanarak akrep ve yelkovanımı yapıyorum. Sizler istediğiniz renklerde de bunu yapabilirsiniz. Şimdi de akrebimi ve yelkovanımı saatimin üzerine yapıştırıyorum. Böylece saatimiz oluşmuş oluyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek ve YouTube kanalımıza abone olarak destekleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.